yedi Haziran seçimleri yaklaşıyor. Milletvekili adayları da çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyorlar. M H P Milletvekili adayı Profesör Doktor Yıldırım Türk de halkla kucaklaşmaya devam ediyor. Türk halkın yoğun sevgisiyle karşılaşıyor. Ahi Çarşısı'nı ziyaret eden Türkiye İl Başkanı Arif Ekici de eşlik etti.
Oturun bir şey ikram edeyim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Hayırlı işler diliyoruz.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok iyi hamdolsun. Böyle desteklerinizi bekliyoruz Allah.
Görüşürüz.
Birer fotoğraf çekilsek
Ben de Hacer Hanım'ın yanına gelip sizi görecektim.
Tamam gel.
Ha tamam.
Siz geldiniz. Ne güzel oldu.
Tamam, Hacer Hanım'ın yanına gene geleceğim inşallah.
İnşallah.
İstanbul'dan buraya aldım çünkü. Yani düşünün, iki gün uğraştım.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hocam Şahin.
Sağ olun.
İnşallah. Yani sizle razı değiliz biz.
Evet.
Yani ikiden aşağı olursak olmaz.
Olmaz tabii.
Olmaz.
İnşallah, inşallah.
Hep beraber.
Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz abi.
Nasıl işler?
Merhaba. Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi, Allah iyilik versin.
Buyurun oturun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın.
Hayırlı işler, sağ olun.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Desteklerinizi bekliyoruz Allah izin verirse.
Sağ olun.
Hayırlı işler diliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey ikram et.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bizim ne olduğumuzu biliyorsunuz başkanım.
Görüşürüz.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Görüşürüz.
Merhaba, hayırlı işler diliyoruz böylece.
Merhaba Yıldırım Türk, nasılsınız?
Yıldırım hocam,
Sağ olun. Teşekkür ederim.
desteklerinizi bekliyoruz Allah izin verirse. Allah razı olsun.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Biz tanıştık da.
Evet. Ne zaman?
Kayseri'de.
Ne kadar sene önce?
Bir sene önce Halil Güller var değil misin?
Ha evet, bilirim ya.
Babam da oğlan falan yapıyor.
Ha, biliyorum biliyorum ya. Hı hı.
Bir de e, Bircan Barış var.
Onu da biliyorum, evet.
Desteklemişsiniz.
Evet evet. Evet, var zaten. Ölçü de onun için bizde öyle bir şey yok.
Hayırlı işler diliyoruz size.
İyidir, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Geleceğiz.
Teşekkür ederim.
Partiye de geleceğiz. Evimizi de açacağız.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu dönem peşindeyiz. Açık söylüyorum.
Allah razı olsun.
Arif Bey'de verdiğiniz desteğe
Eksik olmayın. Sağ olun.
Daha fazlasını vereceğiz.
tamam.
Daha fazlasını vereceğiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Benim hocamın oğlu.
Geldi.
Ne haber? Böyle ne var ne yok?
Elhamdülillah abim. Elhamdülillah.
Nasıl işler?
Hamdolsun. Abi merhaba.
İyi, hadi bakalım.
Merhabalar abi.
Siz nasılsınız hocam?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Eksik olun.
Buyurun bir çayımızı için.
Burada benim çok eski hukukum var yani.
Evet.
Kaç senelik?
Oo, hem de nasıl yani?
Yani yirmi senelik bir hukukum var.
Yok abi, sekiz on sene kadar oldu
Aynen öyle.
Ha, on sene.
bizim. He.
Aynen öyle yani eşim, çocuğum, siz.
İlk, ilk benim dizim, dizim için gittiydim.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hatta biz de yine gelecektik yerinize.
Abi orada bana bir sürpriz yaptı.
Sağ olun.
Sen bir geç hele dedi, esas hasta buradaymış dedi. Hanım kaza yaptıydık, ayağında problem vardı.
Allah razı olsun.
Abi çok ileri gördüm. O
Sağ olun.
Ondan sonra bizim oğlanı şey yaptı.
kadar çok. O zaman hatta eşim...
Desteğimiz her zaman sizden yana abi.
O
He.
Allah razı olsun.
zaman...
Hocam desteklerinizi bekliyoruz Allah izin verirse.
Merhabalar.
Sormana gerek var mı ya?
Olsun bana. Hayırlı işler.
Gönlü gönlümüz her.
Yıldırım hocam.
Merhaba.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İnşallah iki tane götüreceğiz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah. Niye söylesin ya? Alacağız abi.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Vallahi bir tek ümidim siz varsınız.
Vallahi işte
Oraya, o, oraya siz yakışırsınız.
Yani gelinli kız gibi görücüye çıktık bakalım.
Evet, yok,
Hayırlısı.
Böyle hayırlı işler diliyorum.
Oraya siz yakışırsınız. Ben şahsi görüşüm.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Hayırlı işler.
Sizin bu işi hak ettiğinizi düşünüyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Destekleriniz.
Yani bunu ben kimseye yalakalık olsun diye asla söylemem.
Yok yok, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ama sizin bunu hak ettiğinizi düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çünkü sizin hep hakkınızda söylenenleri duyuyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Ve cidden inşallah sizin için hayırlı olacağını düşünüyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ama destekleyeceğim tabii ki.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim efendim.
Kolay gelsin size.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Ha bu muydu Yıldırım Bey?
Efsane doktor bu.
Hamid amcamın birinci sınıf
Yok, amcamın Derin Yol, Ali
Evet.
ahbabı olur.
Sağ olun.
Derin Yol var. Onun doktoruymuşum. Amcam bile kırk yılın solcusuydu şimdi.
Evet.
Oldu sağcısı diyeyim senin için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Diyor ki onun iyiliği var bana.
Sağ olun.
Nasıl olur ben sola atayım diyor.
Allah razı olsun.
Yıldırım Bey dururken diyor.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Sağ olun. Allah razı